Sevgiyle. Nasıl bıktım, nasıl bıktım anlatamam. Aldığım H D kamera kafasının keyfine göre çalışıyor, duruyor, takılıyor, bilgisayara görünüyor, görünmüyor. Güncelle diyorsun, güncellenmiyor. Everest markası battı mı, ne yaptı bilmiyorum. Windows on bir zaten sıkıntılı. Yani şuraya bir iş yapayım diye oturuyorum. İki saat teknik sorunlarla uğraşıyorum. Ha sesi almaz, karıştırır. Ha çift ses oldu mu ses kapar, ses açar. Bilmem ne, bilmem ne. Benim başka hiç işim gücüm yok. Her şeyim dört dörtlük. Bir de bunlarla uğraşıyorum. Bıktım, bıktım. Sistem boktan, siz boktansınız. Meteor, meteor diyordum. Bu sistem bozulsun. Zulüm dursun, bencillik bitsin. Paylaşım başlasın diye. Meteor düşsün de kurtulalım diyordum. Meteor geçtik, nükleer de atmayacaklar. İşte böyle yavaş yavaş beş G ile çiple çupla ooo böyle olmaz arkadaş. Beni çıkarın bari ya. Bu nedir ya? Beni çıkarın bari. Saçma sapan işlerle uğraşıyorum. Primatlarla uğraşıyorum ya. Adam açık açık suratıma baka baka ben diyor bilgilenmek istemiyorum diyor. Ben diyor cahil kalmak istiyorum diyor. Suratıma baka baka. Sinirli değilim. Sinirli olsam şu an zaten bunu çekemezdim. Bütün bunları parçalamıştım yani. Sinirli değilim. Siniri uzun zaman önce aldırdım. Bıktım artık. Bıkkınlık var yani. Bezdim. Bilinç desen yok. Bir tane, bir tane, bir tane benim gibi bilinç yok. Şuraya bak. Yeter ama ya. Sevgiyle.